Burası bir üretici birliği, kooperatif. 1945'te kurulmuş. Türkiye'nin dört bir yanından desek doğrudur, üreticiler var. Zaten üretici bu önemli günleri, örneğin Sevgililer Günü, Anneler Günü, Öğretmenler Günü, senede birkaç gün, bunları takip ederek üretimlerini buna yönelik yoğunlaştırır. Tabii ki iklimden dolayı bazı aksaklar, çiçek hasatları öne ve sonraya düşebilir. Onu kendisi gene ayarlıyor. İşte soğuk hava depolarına alarak. Anneler Günü bu yoğunluk aşağı yukarı 3-4 misline çıkar.
Ama bak senin mavi de değişik. Bu iş böyle. Anladım. Şu alttaki son dönüşüm fiyatı mı?
Evet. Örnek veriyorum yani. O paletle alakalı değil. O düğmeye basıyor. Orada şimdi ben sana göstereceğim. Hiç
Oraya koyuyor.
Set. Kaç numara? Kaç numara o?
215.
215.
Oraya koyacağım. Anladım.
Kimse olmadı, kimseye karışmıyor.
Anladım, eyvallah.
Bunlar ithal arkadaşlar. Şey işte hani işte nedir?
Bütün civcivli süslü şeyler peslemese burada yani.
Bunlar da bu da bu işi yapıyor.
70 çarpı 21 bin lira. Tamam, 21 bin lira çek.